Zeyd bence Erdem'in yanında değil. Yakın zamanda satacak gibi geliyor bana.
Değil mi? Aynı duyguları besliyoruz. Yakın dönemde satıyordu. Dikkat etsin.
Derdiği bugün yarın satacak Zeyt falan filan demiş. Bana geliyor bu tarzda çok geliyor.
Bugün mü geliyor bu haber?
Bana bu haberler geliyor arabada sana da geldi.
O adam var ya, isterse beni Survivor'a taşısın, alemi cihan olsun, ben yemin ediyorum benim yanıma yanaşamaz ya.
Alemi tabii canım. Alemi cihan o.
İşine bakacak. İşine bakacak.
Ha, herkes unutur, biz unutmayız bu zaman. Ha.
Bir puan değerinde haftanın dördüncü eleme oyunu. Bakalım avantajını kullanabilecek mi? Bir de bir yaptı. Bir hedefi indirdi. Yasemin çok hızlı başladı. Ramazan da atışlarda haftanın dördüncü eleme oyununda çok kritik bir karşılaşma başlıyor. Tek hedef. Arkadaşlar görüntülere bakacağız.
Hadi bakalım.
Gözaltı yeni bölümüyle bu gece T V.